Hamden lillah ve salaten ve selamen ala Resulillah ve bihi nesta'in. Kıymetli kardeşlerim, öncelikle Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun, hayırlı olsun. Rabbim cümlemize inşallah Ramazan gibi bereketli ömürler nasip eylesin. İnşallah ahiretimizi de bayram eylesin. Kısmet olursa bugün sizlerle bir ayeti kerime üzerine konuşacağız ki bu ayeti kerime rivayetlerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi ihtiyalatmış, saçlarının ağarmasına vesile olmuş Hud suresinde bulunan Hud suresi yüz on ikinci ayet üzerine inşallah bugün mütalalar yapmaya gayret edeceğiz. Bu ayet-i kerimede kıymetli kardeşlerim Allah Teala buyuruyor ki: "Festagim kema umirte ve men tâbe ma'ak ve la tadgav innehu bima ta'malun basir." Mealen emrolunduğun gibi dosdoğru ol ve seninle birlikte hakka yönelen, tövbe edenler de onlar da dosdoğru olsunlar. Çünkü Allah sizin yaptıklarınızı görendir. Şimdi <clears throat> malum biliyorsunuz kıymetli kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'de inneke le'ala hulukin azim, muhakkak ki sen yüce bir ahlak üzeresin diye Allah Teala tarafından methedilmiş bir peygamber. Yine Fetih suresinde لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ ayetinde ifade edildiği üzere Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam geçmiş ve gelecek günahlarının, bizim zelle dediğimiz kusurlarının affedilmiş olduğu bir peygamber. Ama buna rağmen böyle yüce bir insan, yüce bir peygamber olmasına rağmen ayetteki ifadeden endişe duyup nasıl sırat-ı müstakim üzere olurum, istikamet üzere olurum diye endişe edip davasını dert edinmiş bir peygamber saçlarının ağarmasına vesile olmuş bu ayet-i kerime.
Şimdi kıymetli kardeşlerim, böyle bir peygamber bunu dert ediniyorsa, bizler de onun tabileri, onun ümmeti olarak bu ayeti kerimeyi kendi nefsimize yönelterek biz de aynı derdi, aynı tasayı taşıyarak nasıl istikamet üzere olabiliriz? Nasıl dosdoğru olabiliriz? Nasıl hak yol üzerine hedefimize varabiliriz diye bu endişeyi ömrümüzün sonuna kadar taşımakla mükellefiz. Nitekim istikamet dediğimiz şey kıymetli kardeşlerim, bizlere takvayla açıklanır ki takvayı en güzel Ubey İbni Kab sahabeden o açıklar. Bir gün Hazreti Ömer kendisine gelerek, ey Ubey, sen takvadan ne anlarsın? Takva senin için nedir diye sorduğu zaman Ubey İbni Kab, ey Ömer, sen hiç dikenli bir yolda yürüdün mü diye karşılık verince Hazreti Ömer, evet, dikenli yolda yürüdüm. Peki o yolda yürürken nasıl yürüdün? Fistanımı topladım, dikenlere bakma, basmadan boşluklara basmak suretiyle o şekilde yolu yürüdüm ve tamamladım. Ubey İbni Kab cevaben buyuruyor ki işte takva da aynen böyledir. Dünya hayatında günahlara basmadan, haram noktalara basmadan helal noktalara basmak suretiyle ömrü tamamlamaktır. İşte istikamet de budur kıymetli kardeşlerim. Deyim yerindeyse bu hayat yolculuğunda hedefimiz olan cennete, Allah rızasına varıncaya kadar haramlardan uzak durmak, helal noktalara basmak suretiyle bu yolculuğu nihayetlendirmektir istikamet. Bunu belki bir araba yolculuğuna benzetebiliriz. Öyle ki arabayla falanca şehre giderken o şehir bizim hedefimizdir. O şehre giden ana yol ise bizim yolumuzdur. O yolda giderken farklı yollara sapmadan, hedefimizden başka yöne götürecek yollara sapmadan istikamet üzere o hedefe varmak için ne yaparız? Gayret ederiz. İşte istikamet budur. Müstakim olmak, dosdoğru olmak, sırat-ı müstakim üzere hareket etmek budur. Onun için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu ayeti kerimeden dolayı saçları ağarmış ve hata, kusur işlemeden bu hedefe varabilmek için nasıl davranırım diye bunun derdini, tasasını çekmiş bir peygamber. Bizler de aynı tasayla haramlardan uzak durmak suretiyle bu yolu nihayetlendirmeye gayret edeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, malum <clears throat> bu yolu giderken Biz günde beş vakit kılmış olduğumuz namazlarda da Allah Teala istikametten şaşmayalım diye bizlere ihdina sıratal müstakim, bizi dosdoğru yola ilet diye her namazımızın her rekatına bu duayı bizlere yerleştirmiş. Ve bizler bu duayla günde beş vakit her rekatta Ya Rabbi deyim yerindeyse bizi yoldan çıkarma, bizi istikamet üzere devam ettir diye ne yapıyoruz? Dua ve niyazda bulunuyoruz. Çünkü insan nisyanla maluldur. Her an hataya açıktır. Her an şeytanın iğvasına, şeytanın kandırmasına açıktır. Bundan dolayı da devamlı Rabbi ile irtibat içerisinde olup ona niyaz ve duayla yönelmeli ki bu istikametten şaşmamış olsun. Kıymetli kardeşlerim, bu istikamet üzere giderken, bu hak yol üzere giderken tabii ki yolumuzun üzerinde şeytan ve şeytanın hileleri, desiseleri bulunacak. Çünkü şeytan bunu ta insanoğlu ilk yaratılın, yaratıldığında vaat etmiş. İnsanı hak yoldan çevirmek için, hak yoldan döndürmek için elinden gelen gayreti ortaya koyacağını ne yapmış? İtiraf etmiş. Bu itirafını Araf suresinde kıymetli kardeşlerim şeytan şu şekilde ifade etmek suretiyle belirtir. Der ki ya Rabbi, bu insanlar yüzünden ben azdım, makamımdan oldum, konumumdan oldum. Öyleyse bunları nedeniyle azdığımdan dolayı senin dosdoğru yolun üzerine oturacağım ve onlara önlerinden, arkasında, arkalarından, sağlarından ve sollarından yanaşmak suretiyle onları ne yapacağım? Saptırmaya çalışacağım. Onları hak yoldan saptıracağım. Bu vaadini Araf suresinde Allah Teala bizlere bildiriyor ve dikkatli olmamızı ne yapıyor? Telkin ediyor. Niye? Çünkü şeytan sağdan soldan, önden arkadan, yani bu ne demek? İnsanın zayıf noktası neresiyse oradan yaklaşmak suretiyle sırat-ı müstakimden, o istikamet üzerinden bizleri saptırmaya gayret edecektir. Kimin neye karşı zaafı varsa onu kullanacaktır. Bakınız, <clears throat> bir takımımızın, bazılarımızın mala karşı zaafı vardır. Paraya karşı zaafı vardır. Şeytan bunu bir vesile kılacak, istikametimizden şaşırtmak için o zayıf noktamızı kullanacak ve bizi kendi yoluna sevk etmek için gayret edecek. Veya da bir başkamızın makama karşı, güce ve iktidara karşı zaafı vardır. Bunu kullanacak, bununla bizi hak yoldan ne yapmaya? Saptırmaya çalışacak.
Bir başkamızın yine şehevi arzularımıza, nefsani arzularımıza karşı bir zafiyeti, zayıf noktası vardır. Şeytan yine buradan yaklaşacak ve buradan bizi yakalamaya çalışacak. Kimin ne zayıf noktası varsa şeytanın andı odur. Sağdan soldan yaklaşması, arkadan önden yaklaşması, yani nerede bir zayıf nokta varsa oradan yaklaşarak ne yapacak? Bizi hak yoldan çevirmeye çalışacak. Deyim yerindeyse kalenin en zayıf noktasını bulup kaleyi fethetmeye çalışacak kendince. Ama biz kaleyi sağlam tutmakla mükellefiz. Peki kaleyi nasıl sağlam tutacağız? İstikamet üzere gitmek için, istikametimizi bozmamak için o kalenin surları ne olacak? O surları nasıl sağlamlaştıracağız? İnşallah birkaç kelamla da onlara değinmeye çalışalım. Şimdi kalemizin, kıymetli kardeşlerim, istikamet üzere giderken şeytanın istilasına engel olmak için kalemizin öreceğimiz üç tane önemli suru vardır. Bu surlardan giremezse şeytan bizi hak yoldan da ne yapamaz? Çeviremez. Bunlar kalben, kavlen ve fiilen istikamet üzere olmaktır. Kalben, yani kalbimizi hak yol üzere, iman üzere sabit tutup istikamet üzere gitmektir. Bu anlamda kalp çok önemlidir kıymetli kardeşlerim. Çünkü kalp insanın kavlinin, yani sözlerinin de fiilinin, yani amellerinin de merkezidir. Kalp insanın hem bedeninde merkezdir hem de maneviyatında bir merkezdir. Dolayısıyla kalp sağlam olmalı ki kişinin sözü de sağlam olsun, fiilleri, eylemleri de sağlam olsun. Bunu bildiren bir hadisi şerifinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam mealen buyuruyor ki, dikkat edin, vücutta bir organ vardır, bir uzuv vardır ki eğer o organ bozulursa bütün vücut bozulur. Ama o organ salah olursa, iyi olursa, sağlam olursa bütün vücut sağlam olur, iyi olur. Dikkat edin, o organ kalptir buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla kalp sağlam ise, kalpte Allah Teala makamındaysa, kalpte Allah'tan gayrı bir sevgi, bir muhabbet yoksa, kalbimizin baş köşesine Allah Teala'nın sevgi ve muhabbetini yerleştirmişsek eğer, o zaman işte kalp sağlam bir zemin üzerindedir. Kalp o zaman istikamet üzeredir kıymetli kardeşlerim. Çünkü Büyüklerimiz derler ki kalp Beytullah'tır, makamullah'tır, tecelligahtır. Yani kalp Allah Teala'nın deyim yerindeyse evidir. Allah Teala'nın makamıdır, tecelligahıdır. Dolayısıyla misafirini evine davet ederken nasıl evini temizliyorsan, aynı şekilde de kalbini Allah'tan gayrı her türlü muhabbet ve sevgiden temizleyip kalbine Allah sevgisini yerleştirmeli. Kalbin baş köşesine Allah Teala'nın muhabbetini oturtturmalısın derler alimlerimiz. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, kalbi düzgün tutmalı, kalbi istikamet üzere tutmalı ki ne yapalım? Dost doğru yol, o istikamet üzerine gitmiş olalım. Kalp doğru olduktan sonra sıra neye gelmeli? Kalbin en önemli etkisini üzerinde hisseden kavlimize ve fiillerimize gelmeli. Kavlimiz yani sözümüz. Kalbimiz dosdoğru olduğu gibi sözümüz de dosdoğru olmalı, istikamet üzere olmalı. Bakınız kıymetli kardeşlerim, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a sahabeden birisi geliyor. Soruyor. Ya Resulallah, bana <clears throat> benim hakkımda en çok nasihatta bulunacağın, benim hakkında en çok korkmuş olduğun şey nedir diye buyurunca Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dilini göstererek dilindir diye ifade buyuruyor. Diline dikkat et. Kalp doğru olunca dil de doğru olacak. Kalp doğru olunca dil hakikati ifade edecek. Gıybetten, yalandan, dedikodudan, iftiradan, her türlü günah ve cürümden bizleri koruyacaktır. Kavlimiz de, sözümüz de doğru olunca bu sefer fiillerimiz de ne olacak? İstikamet üzere doğru olacak. Yani amelimiz de doğru olacak. Başta ibadetlerimizi, namazımızı, zekatımızı, orucumuzu yerine getirmek suretiyle fiillerimiz de istikamet üzere olacak. Ama sadece ibadetler yetmeyecek. İbadetler bizim sosyal hayatımıza da yansımış olacak. Yani nerede bulunursan, hangi işte bulunursan o işte istikamet üzere dosdoğru olacaksın. Memursan işinin hakkını vereceksin, kul hakkına, kamu hakkına girmeden işini yapacaksın. Tüccarsan aldatmayacaksın, kandırmayacaksın ve işini hakkıyla yapacaksın ki peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle birlikte olasın. İşçiysen veya herhangi ne işindeysen, amir veya memursan, tüm bulunduğun yerde istikamet üzere olacaksın. İstikamet yani dosdoğru olacaksın. Hak yemeye yemeyeceksin, kul hakkına dikkat edeceksin. Doğru olacaksın, yalandan, alavere ve dalavereden uzak duracaksın. İşte fiilin de dosdoğru olduğu zaman sen işte sırat-ı müstakim üzere olacaksın. Yani istikametinde inşallah hedefine varacaksın. Peki hedef nedir?
Son birkaç cümleyle de onu özetleyelim, bitirelim inşallah kıymetli kardeşlerim. Hedefimizi Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de şu şekilde buyuruyor. İnnellezîne kâlû rabbunallâhu thumme istegâmû. Rabbimiz Allah'tır deyip de sonra da dosdoğru olanlar var ya, işte onlar ne olur? Tetenezzelu aleyhimul melâiketu en lâ tehâfû ve lâ tahzanû. Melekler onların üzerine nüzul eder, inerler ve onlara derler ki korkmayın, hüzünlenmeyin. Geçmişten dolayı korkuya kapılmayın, gelecekten dolayı da endişeye kapılmayın. Niye? Çünkü nahnu evliyâukum fil hayatid dünya ve fil ahire. Çünkü biz lehumul büşra fil hayatid dünya ve fil ahire. Biz, biz sizin yanınızdayız, sizin dostunuzuz. Size müjdeler olsun. Bu dünyada da müjdeler olsun, ahirette de müjdeler olsun. Biz sizin yanınız, yanınızdayız. Sizi destekleyen biziz. Yani Allah-u Teala istikamet üzere olanın ne yapar? Yanına melekleri gönderir, rahmet ve merhametiyle onu kuşatır ve hedefine vardırır. Hedefimiz de neresidir? Tabii ki ahirette cennettir, Allah rızasıdır. Dünyada da işte Allah bizi yalnız bırakmaz. Dünyada da Allah'ın rahmet ve merhametidir, mağfiretidir, Allah'ın yardımıdır. Rabbim cümlemizi inşallah istikamet üzere daim eylesin. Şu Rabbimizin şu duasıyla bitirelim Kur'an-ı Kerim'deki. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbimiz bize hidayet verdikten, bizleri dosdoğru yola ilettikten sonra kalplerimizi saptırma ve katından bizlere rahmet bahşeyle. Muhakkak ki sen hesapsızca verensin, ihsan ve lütufta bulunansın. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.